Merhabalar, ben Deniziy. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, Hello Neighbor, baştan da gördüğünüz gibi Hello Neighbor e, Roblox videom vardı benim, biliyorsunuz. Onu speedrunladım. E, şu an bu ses kaydını videonun üzerine alıyorum. Çünkü oynadım bile bunu. Bayağı iyi bir şey oldu. Daha kısa da yapabilirdim bu arada. Ama yani uğraşmaktan sıkıldığım için böyle bıraktım. E, çok fazla hata yaptım. İşte onlar olmasa iki dakikanın altına inerdi ama üç dakikanın altına yaptık. Şimdi ne yaptığımı anlatayım. Buradan üç tane kutu aldım. E, kapı üstüme açılmasın diye sağına geçip hemen açıyorum. E, bunları açıyoruz işte. Sonra bu üç tane kutu e, bize yardımcı olacak yukarı çıkmamız için. Bunu açtım. Sonra bunu açtım. Şu an elektrik yok. Elektrik açınca direkt açılacağı için. Burada sandalyeye çok fazla zaman kaybediyorum. Burada yavaş yavaş çıksam daha kolay olacak ama hızlı hızlı yaparken devriliyor. Bunu yapabilseydim daha zaman kazanacaktım ama yapamadım işte. Sonra işte kutuyu falan kaybettim burada direkt. Kutuyu bulamadım. Sonra buldum işte. Bu sefer yavaş yavaş sakince yaptım. Atladım üstüne işte. Jeneratörü açtım ve sola geçtim işte. Ondan sonra burada e, biraz zaman kaybediyoruz. Çünkü Wilson çok yavaş koşuyor. Ama sıkıntı yok çünkü burada bir taktik e, var. Taktiğimiz vardı burada. E, kapıyı gördüğümüz anda o buradaki koridorda aynen burada beklersem oyun beni geçti sayıyor. O yüzden burada bekliyorum Wilson beni yakalaması için. Ve burada yakalayınca işte bir dakika otuz dokuz saniye, hatta kırk saniye diyebiliriz. Böyle bir şey yapıyoruz. Şu an e, yine başladık tabi. Oyunu e, yükleme ekranlarını kaydı şey kaydı diyorum. Zamanlayıcıyı durdurabiliyoruz. Burada yine bug'ı kullanıyorum buradaki. Sonra buradan yukarı çıkacağım. Burası gerçekten en çok zorladığım yerdi. Zaten yapamadım ilk başta. E, şimdi yapıyorum ama sanırım. Hayır hayır. Aa, bu da çok yakınmış. Bakın bunlar da olsa mesela bir on saniye falan daha rahatlıkla kazanabiliyorduk bunlar olsa. Ama olmadı. Burada da kutuların aynen kutu e, zıp, kutuların üstünden zıplayarak böyle bir şey yaptım. E, bu da bir taktik. Ve bundan sonra direkt şey yaptım. Wilson burada beni korkutmuştu bayağı yakalanacağım diye ama kırk yedi otuz dokuzda yaptım ve zamanla e, işte iki dakika yirmi yedi yok aynen iki dakika yirmi yedi saniye otuz bir salise e, bir speedrun oldu bu. Neyse, sonra bir daha da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.